Giriş yaptılar içeriye doğru. Şimdi haber verdiler. İbrahim abiyle Emirhan geliyor. Onun arabasına kaplayacağız. Arabasına biraz modifiye yapacağız. Ama İbrahim abinin aklında bir şeyler var. Biliyorsunuz Harun şaka yapmıştı ona. Kırmızı renk istemişti. Farklı bir renk yapmıştı. İbrahim abi de Emirhan'a bu şakayı yapacak. Geliyorlar, bakalım ne olacak. Aa, içeri girdiler. Barış arkanda arkanda.
E altmış. Ha?
Evet. E altmış kasa en sevdiğimiz kasa bu arada. Abi hoş geldin.
<laughs> Abi hoş bulduk.
Nasılsın abi?
İyiyim abi. Emirhan Bey'i getirdim. Merhaba abi.
Emirhan hoş geldin kardeşim. Nasılsın?
İyiyim abi, sağ olasın.
Abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Abi.
Beğendiniz mi aracı abi?
Abi E altmış bizim yani tek kasamız. Yani bundan sonra iki kasa daha çıktı, üç kasa daha çıktı ama E altmış farklı.
Abi bu aldım ben bunu. altı aydır kapıda yatıyor. Kullanmadım da. Dedim ki sana getirmeden ben kullanmayacağım bunu.
Vallahi abi ben dedim Emirhan'a. Yani onun da bir güzel rengi var. Bu sefer hayallerimize kavuşacağız dedim.
Onun kırmızı istemişti daha önce.
Evet.
Aha.
Kırmızı yapılmamış. Ben diyorum ki bunu da kırmızı yapalım. Çünkü B M W'de güzel oluyor kırmızılar.
E altmışta da kırmızı hiç yok.
Ben İbrahim abi de çok kırmızı istemişti.
Ben hayalimi gerçekleştiremedim ama Emirhan gerçekleştirsin bu sefer.
Abi bunu bir de yıkayın Allah'a seversiniz ya. Hani şu... <laughs>
Hiç yıkanmadı değil mi altı aydır?
Yok.
altı aydır abi.
Ama tertemiz yani altı aydır böyle kalması.
altı aydır altı aydır yatıyor ama rezidansın otoparkı yani.
Otoparkta yatıyor. Evet.
<laughs> Abi ne yapacaksınız şimdi tam olarak?
Biz bu arabaya neler yapacağız? Yani bir kaplayacağız öncelikle bu arabayı. Rengi siz seçeceksiniz. Ondan sonra bu araba ağır bir araba.
Ben kırmızı diyorum abi.
Bu arabaya ufak tefek dokunuşlarla arabayı biz güzel göstereceğiz sana zaten. Çok beğeneceksin ama şimdi hepsini söyleyeyim mi burada? Yoksa finalde heyecan mı olsun?
Abi benim kafamda şey var. Şu egzosu birazcık büyütme şansınız var mı?
Evet.
Abi diyorum ki şu egzoslar biraz büyürse, bir de bu rengi kırmızı olursa, bir daha bak şurada bir şey var.
Evet, göçükler var orada.
Ha, göçük var. Birisi bir hater gelip tekme atmış herhalde buraya. Bilmiyorum ama.
Sağ tarafta da var Barış.
Sağ tarafta da var. Orayı çekmeyelim falan <laughs> diyorum. Yani ben diyorum abi bu kadar yeterli ya. Kırmızı olsun, egzoz büyüsün. Benim için okey abi.
Bir daha böyle buraya koskocaman ismini yazmış ya, bu ne demek oluyor böyle?
Onu sökeceğiz ya.
Ya birazcık görgüsüzlük var sanki değil mi? İsmini yazıyorlar ya böyle, ben çok sinirleniyorum.
Yo, herkes yazıyor. Güzel bir şey aslında da bu normalde hani senin araban ya. Yazmamamız lazım.
Bir gün dışarıdayım abi. Ee, şey amcamla bir yere gittik. Kapıya bir geldim abi. Etrafta insanlar toplanmış. Şu isimden dolayı.
Evet.
Ya onun o etkisi çok yüksek.
Şimdi arabayı görüyor ya, ilk videoda görüyor. Acaba o mu deyip geliyor, bir de plakayı gördü mü? Aa evet o.
<laughs> Evet.
Sizin istediğiniz renk kırmızı mı?
Vallahi ben, benimki olmadı ya abi.
Kırmızı abi.
Şimdi o da bu doğulu ya abi. Doğulularda böyle bir kırmızı olsun, fazla olsun diyor ya abi.
Evet.
Aşiret kırmızısı oldu.
Aşiret kırmızısı istiyor.
Kırmızı olsun, beş kuruş fazla olsun ha.
Beş kuruş fazla olsun. Doğuluların istediğini bir sefer yapalım abi.
Aynen köye, köye gittiğim zaman böyle ooo alkışlasın.
Ben hiç Anadolu olarak benim dediğim olmadı ama Doğulular kırmızıyı sever o yüzden.
Evet, kırmızıyı sever. Üstünde böyle menemen falan yiyebileceğimiz bir ortam olsun yeter bize. <laughs> O zaman biz kaçalım abi.
Tamam.
Var mı isteğimizden?
Canın sağlığı abi.
Abi çok memnun oldum.
Görüşürüz abi.
Teşekkür ederim abi.
Araba bize emanet.
Abi Allah razı olsun. <laughs> Tamam abi, hayırlı uğurlu olsun.
Görüşürüz abi.
O zaman ne zaman gelelim biz?
Ne zaman? Bugün başlayamayız. Bugün hafta sonu zaten.
Tamam.
Pazartesi başlarız. Hafta sonu teslim ederiz.
Tamamdır, anlaştık abi.
Hafta sonu sizde araba.
Tamamdır.
Efendim? Ha, Harun gelmiş. Harun gelmiş. Bir gelsene beş dakika Emirhan. Abi biz, biz
Tamam abi.
Tamam.
Biz de arabaya bakalım.
abi tamam hemen geliyoruz.
Tamam.
Biz de arabaya bakalım abi.
Biz arabayı inceleyelim mi Barış? Her şeyi söylemedim biraz önce ama bu arabayı neler yapacağız? Birincisi, bu arabanın bir spoiler'e ihtiyacı var. Spoiler'ini yapacağız. Yapımı sökeceğiz. Aksoy Tuning. Stoplarımıza bir çerçeve yaparız. Difüzörümüz parlak siyah. Egzozlarımızı M tarzı büyütürüz.
Şu beş yirmiyi de sökelim.
Bunu sökeceğiz zaten. beş yirmi yazısı olmayacak. Başka ne var? Araba ceket paketi. Kromları siyah yapacağız. Hemen bakalım başka ne var arabada. Yapabileceğimiz de var başka. Cam filmleri çok kötü. Cam filmlerini değiştirelim.
Ön camı da yapacağız mı abi?
Kesinlikle ön camda yapacağız. sıfır beş yaparız. Kesinlikle polise de sıkıntı yaşamaz. Bak farlarımızı görüyor musun? Farlarımız çok kötü. Panjurumuzda krom var. Bundan da kurtulacağız. Bunda en panjur çift tırnak yapalım. Öne lip yapabiliriz ama ben lip çok sevmiyorum. E altmışlarda kötü duruyor. Ağır bir araba. Başka bu arabada üç dört noktada göçüğü var. Bagajda da göçüğü vardı. Burada maşviyelde bak kırığımız var. Bunu da güzel bir şekilde onaracağız. Bu da gözükmeyecek. Ve içinde de ufak tefek detaylar yapacağız. İçinde güzel bir şekilde beğendireceğiz ona. Ama renk için İbrahim abi bir şeyler söyledi. Dedi ki Emirhan'a kırmızıyı
Abi bu sefer
Abi nereye yolladın Emirhan'ı?
Emirhan'a şimdi Harun geldi de dedim onunla sana bir şey söyleyecek. Öyle gönderdim.
gitti mi burada mı arkada mı?
Burada arka tarafta.
Ha.
Muhabbet ediyorlar ama duyamazlar bizi burada.
Tamam.
Yok duyamazlar.
Şimdi sen ne diyorsun? Kırmızı yapalım mı? Onun arabasını mı yapmayalım mı?
Abi şimdi bana bir şey yapıldı, kışkırtma. Bu sefer Emirhan'a da bir kışkırtma yapalım. Onun da bu sefer istediği olmasın.
Ne renk yapalım ama? Kırmızı yapmayacağız çünkü kırmızı bekliyordu.
Tamam, o da o çünkü o o gerçekten kırmızıyı heves etti.
Ama çok heves etti bak yani.
Çünkü bir de ailesinde falan, kendi odasında falan da bir sürü kırmızı şey var. O hani gerçekten kırmızı seviyor. Bir de senin hayalin olmadı bari benimki olsun dedi. O yüzden bence direkt abi şey yapalım.
Renk kafanda ne var?
Neydi o böyle mavi tarzı falan bir şey olabilir böyle. Ya şimdi bu bir tane M üçte mi ne vardı?
Evet.
Laguna Seca diye bir renk.
Evet, mavi.
Mavi böyle.
Evet.
Mavi böyle Emirhan diyecek ki hani ya siz beni ne yaptınız böyle parlattınız mı ne yaptınız diyecek.
Evet.
Böyle şey olacak hani o işte ben ağırım efendi olayım bilmem ne tarzında şey yapıyor ya.
Evet.
Hani onu böyle birazcık şey yapacağız böyle o renkle.
Abi o da se şey senin gibi kızmasın bize.
Kışkırtacağız yani böyle.
Sonra senden fırça yedik, şimdi ondan da fırça yemeyelim.
Vallahi o... Ben sana bir şey söyleyeyim abi yalnız.
Ben alıştım ama sıkıntı yok.
Hayır ama benim arabamı ben dışarıda insanların söyleme tarzını bir görsen ben ilk başta şaşırdım.
Şimdi memnun musun?
Çok memnunum. İnsanlar neler söylüyor abi, nasıl güzel olmuş renk, nasıl yakışmış diyor.
Değil mi?
İlk başta bir pişmanlık yaşadık ama sonradan gerçekten yani sen onu bilerek yapmışsın yani, ben onu anladım yani hani sonradan.
İyi ki yapmışız orayı. Ama emin ol o arabada kırmızı tutmayacaktı yani.
Tutmayacakmış. Onu şimdi anladım ama.
Bir de kırmızı var abi zaten.
Ha bir de evet, olan bir renk yapmak kötü. Yani şimdi olmayan bir rengi yaptık ya arabada.
Evet.
İnsanlar böyle ilgisi daha çok. Yani öyle bir renk araba yok.
Evet, şu, şu an ben şaşırıyorum. Yolda herkes abi sen niye kızdın? Niye kendini yerden yere vurdun diyenler oluyor. Ben diyorum ki yani bu kadar beklemiyordum. Çünkü halkın tepkisi benim için önemli olan. Dışarıdaki halk çok sevmiş. Ben niye bir daha onu kırmızıya çevireyim?
Şimdi o zaman aynısını Emirhan'a yapıyoruz. Emirhan'ı kızdırıyoruz. Bence Emirhan buna kızmayacak. Yaptığımız renkten bence çok memnun kalacak. Hani senin gibi.
Sonradan memnun ama ilk başta bence o da bir tepki verir.
Hayal kırıklığına uğrayacak.
Çünkü o onun da hayali.
Evet. Evet.
Bir de herkese söylüyordur şimdi kırmızı olacak falan arkadaş.
Şu an onu o başlamıştır söylemeye.
Aa evet, o da evet. Bir de herkese söylüyordur dediği gibi. Herkese söylüyorsa kırmızı olacağını şimdi bir o hayal kırıklığı oradan olacak ama. Düşünsene herkes kırmızı bekliyor, arabayla bir gidiyor mavi <laughs> hava.
Evet ama mavi böyle. Bir de o parlak falan olacaksa parlak mavi mi o?
Tamam.
Nasıl bir mavi?
Mavi ve parlak siyah detaylar yapacağız. Yani arabanın mesela difüzörünü parlak siyah yapacağız. Şu jant çıtaları krom ya.
Hı hı.
Bunların hepsi parlak siyah olacak. Güzel bir şey yaparız. Jantlarını, mantlarını falan bir detay yaparız.
Abi ben dere gibi bir yere düştüm. Emirhan da denize düşmesin sonra ben.
Yok. İnşallah düşmeyecek.
<laughs> Abi görüşürüz o zaman.
Abi görüşürüz o zaman. Hadi uğurlayalım.
Vallahi öleceğiz.
Kanka ne yapıyorsun? Yıkamada araba söküyorsun.
Evet.
Neden?
Kaplama öncesi temizliğimize başladık.
Kanka kaplama öncesi temizlik ne?
Çok. Şimdi çıta altlarında bulunan gördüğünüz üzere çamurlar. Bu parçalar sökülmezse kaplama esnasında bunların folyonun altında kalma ihtimali çok yüksek. Bütün sökülebilen parçalarımızı söküyoruz. Altındaki çamuru görüyorsun. Neyi? Ya abi.
Ne yapıyorsun? Plaka mı söküyorsun sen de?
Sökmeye çalışıyorum.
Anladım.
Evet. Biraz da kendi arabasına yardımcı olsun bu arkadaş. Benzin yok, gaz yok, akü yok, hiçbir şey yok.
<laughs>
Vallahi. Ama biz ona yardım edeceğiz.
Bunların hiç yamulma ihtimali var mı kanka?
Var. Hayvanca çekersen yamuluyor.
Düt.
Deyip yamultmak yok mu? Kalın düz tornavida getirsene şeyden.
Anlatsana moruk. Buna silikon yapılır mı kanka?
Ya çıkmazsa?
Ha?
Ya çıkmazsa?
Bence silikon var baksana. Evet, bizi zorlayan bir çıta. Herkes diyor ki videolarda izliyoruz, ısıtıp ısıtıp folyoya yapıştırıyorsunuz.
Ha, keşke öyle olsa ya. Bir çektiğimizi bir sen biliyorsun.
<laughs> Bir de B M W'ciler.
Bir de B M W'ciler.
Vallahi yapıştırmışlar abi.
Silikon var onda abi.
Buradaki çıtanın altında silikon yapmışlar daha önceden. Büyük ihtimal tırnakları kırık. Ondan dolayı silikonlamışlar. Şimdi aynayı söküp tersten sökeceğiz çıtayı.
Şurada silikon var değil mi?
Evet.
Peki silikonu yapan arkadaşa herhangi bir mesajın var mı?
Selam söylüyorum abi.
Anladım peki sence? <laughs>
Anlamıştır.
Bir silikon bize neler eder? Şimdiye kadar iki tane kapı kaplamıştın kanka.
Evet. Bak silikonu da göstereceğim. Evet. Barış, altındaki silikonu da görebiliyor musun?
En sonuna gene kanka dolu dolu yapmamış, en sonuna koymuş yani.
Evet.
Allah razı olsun.
Teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Ya eğer olmasa ama ne kadar kolay kuş diye çıkacak.
Diğerlerinde gördüğün gibi kolay çıktı ama bunda silikonu basmış arkadaşımız. Sağlık olsun. Onu da söktük. Şimdi yıkayabiliriz. Geç abi.
Kanka bu mavi yapacağız ha.
Evet.
Kırmızı bekliyorlar. Şöyle pembe pembe yapmıyoruz en azından. Bence çok beğenecekler sence?
Bence de çok güzel olacak araba.
Bir sıkıntın var kanka. Canın bir şey mi sıkıldı?
Kanka araba problem spek ya.
Çok mu yara beresi vardı?
Çok çok problem. Yani arabanın kapı kollarında kırıklar var. Kapılar kapanıyor, açılmıyor. Yani biraz gerildik.
Eyvah. Ama sana koyar mı?
Yok canım, içinden geçtik.
Adamsın.
Bir kapımızı yapmışız kanka.
Evet.
Renk çok güzel. Rengi de görmüş olduk.
Burada da gösterelim.
Arabanın sahibi görünce nasıl tepki verecek acaba? Bence çok beğenecek.
Bence de beğenecek. Eski halinden çok çok iyi. Şu an kaplamamızı yaptık. Şu an sonlamalarını yapıyoruz. Sonra kesin kapıyı bitireceğiz. Yıkarken sana araçta detaylı olarak göstermiştik silikonlar. Onların temizliği yapıldı. Şimdi kaplamaya başladık. Kapılarımız bitti. Ön kaputumuzu Fikri ustamız yapıyor. Oraya da bir bakalım.
Kanka güzel gözüküyor.
Evet, güzel gözüküyor. Jantlarıyla ufak bir oynama yapacağız. Ondan sonra kaliperlerimiz var.
Kaliper var herhalde.
Aracın gövde renginden yapacağız kaliperlerimizi de.
Oo.
Evet. Sonra müşterimize teslim için.
Peki burada herkesin merak ettiği, en çok sevdiği...
İsmi.
Abi bak gösterme işte o.
Oğlum neden ya? Ha?
İstemiyorum. İstemiyorum.
Ama kanka herkes senin gibi bir insan tanımak istiyor.
Abi istemiyorum. Beni koymazsan sevinirim bak.
Evet, merhaba arkadaşlar. E altmışımız bitti. Emirhan'ın arabasını çok değiştirdik. İnanamayacaksınız. Arabada detaylar yaptık ve kapladık arabayı. Arkaya bir spoiler yaptık. Difüzörünü parlak siyah boyadık. Egzoz uçlarını taktık. Kaliperlerini boyadık. İbrahim abiyle Emirhan da geldi. Şu anda dışarıdalar. Onlara da büyük sürpriz olacak inşallah, bakalım. Beğenecekler mi arabayı? Çağıralım mı onları Barış? Ne diyorum?
Evet.
Abi hoş geldiniz. Evet, beklenen an.
Vay vay vay.
Abi hoş geldin.
Abi hoş geldin.
İbrahim abi de burada.
Abim.
Abi ne haber?
Hoş geldin abi.
Abi hoş geldin. Oo, Çaki de gelmiş.
Çocuğu da aldık. Şaka değil.
<laughs> Çaki hoş geldin.
Abi şimdi ben kırmızı demiştim ya sana.
Evet. <clears throat> Kıpkırmızı yaptık arabayı.
Kırmızının tonları var böyle. Şimdi ben böyle pembeye çalan değil de daha böyle bordoya çalan renkten istiyordum aslında.
Yok, biz bunu kırmızının maviye çalanını yaptık. Yani kırmızı yok.
Mor mu?
Kırmızının maviye çalanı.
Abi kırmızı değil mi?
Ya kırmızı.
Abi ben fikrimi söyleyeyim mi?
Yok.
Benim çalanlarla işim olmaz.
Benim de.
Abi şimdi bir şey söyleyeceğim.
Kırmızıya yakın bir renk.
Tamam.
Yani tam kırmızı da değil.
Kırmızı da değil yani.
İbrahim abiyle bir oyun yapılmıştı abi.
Yok, sana yapmam.
Bana lütfen.
Yok.
Ben sizin kardeşim, ben sizi hep arıyorum.
Yok.
Nasılsın abi? Günaydın abi. İşte kahvaltı edelim abi.
Evet.
Sen açmıyorsun. Şimdi bunları konuşmayalım burada abi.
Bunu herkes biliyor ama. Bu normal.
Tamam biliyorum. <laughs>
Evet, kırmızıya yakın bir renk. Zaten rengi ben seçmedim.
Öyle mi? Tamam o, o bana zaten tamam o bana bir şey olmaz zaten, yanlış anladım.
Sana sana sürpriz sürpriz yaptı. Sana çok güzel bir sürpriz yaptı. Biz de beğendik gerçekten. Çok güzel bir renk. Yani böyle kırmızı alevli, böyle içinden böyle mavi patlıyor.
Bu arada ben hani ilk kırmızı istedim ya, sonradan arabayı yolda bir gitmeye bak bak bak. Korkutma çocuğum. Şşt, bir şey söyleyeceğim. Sonra var ya arabanın rengini millet bir beğenmeye başladı. Arabayı satışa koymuştum öbürüyle.
Bunu da gezdim. Bunu satışa mı koydun?
Benim arabayı satışa koymuştum.
Benim arabamı satışa koydun.
Kırmızı renk istedim ya.
Evet.
Abi arabayı bir beğendi millet. Satıştan vazgeçtim ya.
Satmaktan vazgeçti.
O kadar güzel renk olamaz ya. Ben pişman değilim şu anda, söyleyeyim.
bir milyon iki yüz istiyordu, bir milyon dört yüz yaptı, sonra vazgeçti.
Böyle bir şey yok.
Baktı bir dört yüze veriyorlar, dedi ben de satmıyorum.
Vermem abi. O renkte o arabayı vermem. Kapının önünde dursun şu an o şekilde. Kur'an çarpsın. İstemiyorum. Sen bu da heyecanlı bak. Şu an heyecan yaptı.
Evet, hazır mısınız?
Ha ben bakamayacağım. Ben, ben dönüyorum.
Sen arkanı dön.
Bu da heyecanlanıyor.
Evet, açıyoruz, açıyoruz. yüz on ikiyi çağırın, yüz on iki gelsin.
Bir şey söyleyeyim lan, korktum.
Evet, açıyoruz.
Bakmıyorum ben. Nasıl?
Ya bu tarafa gel Emre.
Güzel mi? Güzel mi? Soruma bir cevap verin ya. Güzel mi değil?
Mükemmel.
Mükemmel.
Allah Allah.
Bir gel abi.
Tamam.
Dumandan şu anda mavi görebilirsin. Duman bir gitsin.
Mavi şu an.
Abi bu mavi. Kırmızı demiştin. Demedin mi? Kırmızı konuşma.
Kırmızı ama renge bak, güzelliğine bak.
Kırmızı mı dedi?
Yani
Kırmızı demiştik.
Kırmızı mı söyledin?
ama ben hayal kurmuştum kırmızıyla Çorum'a gidecektim. Köyde benim sevdiğim bir kız var. Bu arada onu anlatmak istemiyorum ama.
Çorum'da istemeye gideceğim.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Bak içimden gelerek söylüyorum. İyi ki sana bırakmışız işin ehline ve bu beni daha çok mutlu etti. O kadar güzel olmuş ki.
Değil mi?
Vallahi hiç beklemiyordum böyle bir şey. İnanılmaz iyi yani.
Baksana detaylara ya.
Kırmızı, kırmızı bundan sonra tişört bile giymeyeceğim. Kırmızıdan nefret ediyorum.
Abi ben kaçmaya hazırlanmıştım. Kaçmaya gerek yokmuş.
Yok abi böyle bir şey var mı ya?
Harbiden çok iyi.
Burada da ısınabiliyormuşsun mesela. Hani şu her şeyi düşünmüşsünüz abi.
Evet.
Bütün detaylar var sizde. Jantlar siyah.
Ben şey diyorum.
Farlar da değişti.
Satmayı düşünüyor musun sen bu arabayı? Ya da satmazsın bu saatten sonra.
Abi nasıl satayım ki? Kıyamam buna ya. Buna nasıl satarım?
Şöyle.
Yine sen yaparsan bir aracımı satarım.
Sen bir sosyal deneyde hani şey yapıyordun ya. Köpeğinizi verir misin araba karşılığında?
Aynen.
Al abi sana bunu veriyorum, arabayı ver.
Ee, bir tur atabilirsin.
O kadar.
Tabii.
Bunun karşılığında.
Tabii.
Öyle bir ucuza verir miyiz tam abinin?
Ha, ben de seviyorum.
En değerli şeyi bu. İnstagram hesabı açıyormuş yakında bunu.
Ne? İsmi ne bunun?
İsmi ne abi bunun?
Çaki.
Chucky. İnstagram adresi Chucky mi olacak?
Çaki. Eğer boştaysa tabii.
Yeni. Chucky.
Çaki Aksoy, evet.
Chucky Aksoy. Chucky Aksoy. Bence güzel isim.
Evet.
Direkt tutar.
Emirhan ne yapıyor arkada?
Çok sevdi demek ya bu.
Abi arabayla aşk yaşıyor. Farklı bir duygu. Barış, yaşatıyor muyuz o duyguyu?
Bir şey istiyor musun abi? He? Alayım sana bir şey. İçer misin? İçersen alırım. Çay, kahve. Bak sen ne dersen ben senin okeyim yani. Tamam, sözü de keseceğiz zaten. Tamam.
Evet arkadaşlar, böyle bir duyguların gelmesini istiyorsanız kanala abone olun. Yorumlarda buluşalım.
Peki bu videoyu beğensinler mi?
Videoyu bence beğenirler. Onun için söylemek şey gelmedi yani.
Onu beğenmezlerse bunu beğenirler.
İlk üstüne sıçan Chucky oluyormuş.
Kuşlardan önce. Bunu beğenmeme şansları yok ki.
Evet abi gerçekten.
Arkadaşlar.
Bence videoyu beğensinler çünkü bu işçiliğe, bu çalışmaya, bu emeğe yani beğeni atmak ne ki yani? Adamlar harbiden yapmış yani. Sadece bir like'a basacaksınız. Bu ne ki yani? Bunun yanında like ne ki?
Tamam. En güzel yorumu yapana Chucky'yi hediye ediyoruz.
Bu desem bu.
Abi sen onu bana geri verir misin? <laughs> Köpekten olacağız valla.
En güzel yorumu ben Chucky'yi veriyorum abi. Sen vermezsin gerçi.
Bir tane alırsın ondan ver. Bunu verme. Bu bizim beraber yani biliyorsun beraber.
Bunu vereyim mi? Abi.
Şimdi kırmızıya dönüşecek araç.
Tamam. En iyi yorum yapana Chucky'yi verdik.
Tamam.
En çok beğenene Chucky'yi veriyor.
Çekeyim.
Ama beğeni kaç tane? Bir tane değil mi buton onun?
Bir tane.
O zaman en çok...
En çok beğenen yok. En çok yorum atan.
Abi siz niye çekiyorsunuz?
En güzel yorumu atana B M W'yi veriyoruz.
Ya ne alaka abi şimdi hani konu o değil ki.
beş yirmi.
Sen niye bu konulara girdin?
Tamam ben buldum.
Maserati'yi veriyoruz.
Al. Evet
Maserati'si var.
Tamam abi.
aynen ben söyleyeyim.
Tamam.
Maserati. <laughs>
Arabayı teslim ettik. Bence nasıl hissediyorlar onlara soralım. Ben iyi hissediyorum. Gayet mutluyum.
Dükkandan bir araba daha gitti.
Bir araba daha kurtuldu. Otopark dolu ya. Evet Emirhan Bey, ne hissediyorsunuz?
Ya ben heyecandan konuşamıyorum. Normalde kamera karşısında kon- konuşabiliyorum. Yani daha önce tecrübe etmiştim bu tarz şeyleri. Ama şimdi böyle arabayı görünce heyecandan çok fazla şey yapamadım. E, affedin o yüzden.
Ben şöyle bakıyorum olaya. olaya. Aksoy Tuning İslam abinin şöyle bir huyu var. Sen bir şey istiyorsun, yani şöyle düşün. Ben normal başımı sokacak bir, bir göz araba istedim, o bana gökdelen verdi gibi. Gerçekten. Direkt söylüyorum yani.
O zaman e, şey diyelim mi?
Şaşırtıyor yani. Şaşırt.
Şaşırtıyor. Ak- mesela hep diyorlar ya, Aksoy Tuning'le kalın, hoşça kalın diye bir şey. Değil mi?
Ben o zaman şöyle diyorum, tamam.
Öyle bir şey.
Ama ben
Aks o zaman tamam şöyle yapalım. Aksoy Tuning'de kalın, hoşça kalın.
Reklamlar. <laughs>
Aksoy Tuning'de kalın, hoşça kalın.